Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Günleri gösteren Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun. Yaklaşık 2,5 yıllık süren hafızlık serüvenini inşallah bugün sınavla bitirmiş olacağız. Şimdi sınava girecek olan kardeşlerimizi kurstan almaya gidiyoruz. Hocalarını ve ailelerini gönülden tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.
Terk edip nisyan eden Olan taç başı terki ihmal edemez mümin olan hiçbir zaman. Terki ihmal edemez mümin olan hiçbir zaman. Terki ihmal eyleyenler akibet pişman olur. Terki ihmal eyleyenler akibet pişman olur. Derdine derman olur. Rahı Kur'an'dan ayırma ya ilahi hafızın. Rahı Kur'an'dan ayırma ya ilahi hafızın.
Evet, bugünleri gösteren Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Şairin de dediği gibi hafızı Kur'an olanın hafızı Kur'an olur. Ben tekrardan bu iki hafızımızın inşallah ahirette ailesine, hocalarına ve bizlere de şefaatçi olması niyazıyla kursumuzdan aldık yavrularımızı. Hiç önemli değil. Sonuç ne olursa olsun kazanan biziz ve kazanan Allah'ın izniyle bu nesil olacak.